Yaklaşık 20 kişi Munzur Vadisi Milli Parkı'nda çıplak ayakta derelerde yürüyüş yaptı. Katılımcılar suyun, rüzgarın, kuşların ve yaprakların sesini dinledi. Vadinin farklı noktalarında sanatçılar türkü ve ağıtlarla doğanın sesine eşlik etti. Sessiz yürüyüş sırasında katılımcılar negatif enerjilerden arınmayı amaçladı. Etkinliğin sonunda Munzur Nehri üzerinde kurulan düzenekte katılımcılar uzandı. Sualtı mikrofonlarıyla nehrin derinliklerindeki sesleri dinleyip meditasyon yaptı. Sanatçı Hüseyin Umaysız, 4 yıldır Munzur üzerinde çalışmalar yaptığını belirterek, "Amacım insanlara doğayla aynı ritmi yakalatmak, suyun kalbindeki sesi dinletmek" dedi.
Buradaki amacım şu, insanları bir yatağın üstüne yatırıyorum ve Munzur'un coşkusuna bırakıyorum. Bazen dalgalı, aynı hayat gibi, bazen durgun, bazen güneşli, bazen gölgeli.
Katılımcılardan Serpil Alkış deneyimi, Munzur'un sesi ve serinliğiyle bütünleştim. Kendimi Munzur gibi hissettim sözleriyle anlattı.
Tam olarak benim gibi ol diyor, Munzur gibi ol diyor, benim gibi ak diyor. Ben de bugün onun üzerinde kendimi Munzur gibi hissettim. Munzurdum, başka bir şey değildim hakikaten de. Yani Munzur gibi aktım, Munzur'a bıraktım kendimi.